Hello and friend, new content, like and share.
Transformatörlerin, jeneratörlerin ve U P S'lerin kapasiteleri neden K V A cinsinden ifade edilirken, fotovoltaik inverterler ve enerji depolama dönüştürücülerinin kapasiteleri K W cinsinden ifade ediliyor? Bu harika bir soru. Transformatörler, jeneratörler ve U P S'ler, çeşitli dirençli, kapasitif ve endüktif yüklere hem aktif hem de reaktif güç sağlamalıdır. Toplam görünen gücü, yani hem aktif hem de reaktif gücü, farklı güç faktörlerine sahip yükler için uygun şekilde taşımalıdırlar. Bu nedenle görünen güç onların kapasitesinin önemli bir göstergesidir. Enerji depolama dönüştürücüleri ve fotovoltaik inverterler, bataryalardan veya fotovoltaik panellerden gelen D C gücü, şebekeye veya yüke tedarik için A C gücüne dönüştürürler. Reaktif güç de üretebilmelerine rağmen, onların ana ekonomik metriği aktif güçtür. Örneğin, insanlar enerji depolama sistemlerinin ne kadar K W H şarj edildiği ve deşarj edildiği ile ilgilenirler ve fotovoltaik sistemler için ne kadar K W H elektrik ürettikleri ile ilgilenirler. Bu nedenle fotovoltaik inverterlerin ve enerji depolama dönüştürücülerinin kapasiteleri genellikle K W cinsinden ifade edilir.
Thanks for watch. Please subscribe.